Bozuyor.
Telefonunu bozuyor. Canım da sıkılıyor. Bugün ne oynasam? Aa, konuşan Tom, haydi oynayayım. Şimdi acaba oynayınca nasıl şeyler olacak? Ben nasıl şeyler olacağını bilmiyorum ama Konuşan Tom'u da seviyorum yani. Çok güzel bir oyun. Neyse o zaman haydi oynayayım. Haydi bismillah.
我爱北京 天安门，天安门上
Testing virus, Tom Lord.
Kapatıldı Konuşan
太阳升。
Tom is a bit strange.
Tom bozdu sana yüzünden çok
伟大领袖毛主席指引我们向前进。
Why?
我爱北京天 安门，天安门上太阳升。
My wallpaper became a cat.
伟大领袖毛主席指引我们向前进。
Bu ne? Bu ne? <laughs> Bu ne? Gitti telefonum, gitti güzelim telefon. Gitti canım telefonum, gitti canım telefon.
Şeyi yanlış yapıyorum. Çok kötü biriyim. Çok kötü. Niye öyle düşünüyorsun?
Chloe, ne oluyor burada? Merak etme, hemen yaptırırız.
Telefonum bozuldu.
Minicik telefon. Bunun için mi ağlıyorsun? Merak etme, hemen yaptırırız bunu.
Nasıl yaptıracağız? Burada hiçbir yer yok.
Merak etme Chloe'cim. Hemen teknik servise veririz. O konuşan Tom mobil oyununu sileriz. Telefonuna format attırırız, tamam mı? Haydi gidelim o zaman.
Tamam.
Bir de burası mı teknik servis?
Chloe, biz de halledeceğiz.
Evet Chloe.
Tamamdır Sonic ve Mario.
Teknik servise girelim. Telefonu verdiğimize göre gidebiliriz. Haydi gidelim. Bir hafta sonra. Şimdi telefonumu alabilirim. Yasasın. Şimdi telefonun hazır. Güzelce oynayabilirim. Teşekkürler Mario ve Sonic. Haydi gidiyorum. İşte güzelce oyunlarımı oynayabilirim.